Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Google'ı siyah temalı kullanabileceğimizi göstereceğim. Ve nasıl Google'a arka plan yapabileceğimizi göstereceğim. Hemen geçelim. Arkadaşlar, sağ alttaki özelleştir butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada arka plan yok şu anda. Ve biz buradan seçeceğiz. Ben doğa manzaralarını istiyorum. Ve burada doğa manzaralarıyla ilgili bir sürü resim çıktı, şablon çıktı. Ben şuradakini istiyorum. Buraya tıklıyoruz ve bitti diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burası arka temalı oldu. Şimdi nasıl koyu temalı kullanabileceğimizi göstereceğim. Hemen geçelim. Burada renk ve tema var. Yine aynı bölümde. Şurada. Renk ve temaya tıklıyoruz. Arkadaşlar, eğer siz isterseniz buradan işte renk ayarları yapabiliyorsunuz. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Ancak ben buradan göstereceğim. Ben siyah yapmak istiyorum. Hatta üstte de oldu görmüş olduğunuz gibi. Bitti diyoruz ve üst siyah oldu. Arka plan olduğu için normalde sadece üst siyah. Bir tane de arka planı kapatıp öyle göstereceğim sizlere. Arka plan yok diyelim. Ve full siyah oldu. Ancak ben arka plan istiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.